Bugünün bir haberi vardı. Trezeguet Nwakaeme'nin yerine alınabilir. Nwakaeme'de son durum ne? Trezeguet haberinin alt metnini bize anlatırsan çok seviniriz.
Teşekkürler Aykut İnce. Dediğim gibi Trabzonspor gündeminin en sıcak maddelerinden birisi şu anda Trezeguet. Özellikle Başakşehir'e geldikten sonra yarım sezonda yaptıkları tekrar onu Türk futbolunda geçmişte neler yaptığını herkese hatırlattı. Çünkü Kasımpaşa'da çok daha serbest oynuyordu ve oradaki performansıyla bir anda Premier Lig'e sıçrama yaptı. Ama orada aynı başarıyı gösteremedi. Ardından Başakşehir'e geldi ve orada takım oyuncusu olduğunu, takım için neler yapabileceğini göstermesinin yanı sıra 13 maçta 6 gol 4 asistlik çok ciddi bir katkı yaptı ve kısa sürede yine gönülleri fethetti adeta. İlk olarak aslında Trabzonspor gündemine oyuncuyu menajerler önerdi. Trabzonspor daha sonra zaten oyuncu hakkında yeteri kadar bilgiye sahipti ve menajerler Aston Villa'dan oyuncunun ayrılacağını, gelecek seneki planlamada yer almayacağını söyledikten sonra Trabzonspor direkt olarak kulübüyle iletişime geçti ve bir bonservis bedeli önerdi Trabzonspor. Bugün gazetede de haberini yapmıştık. 4 milyon avroya kadar çıkabileceğini söyledi Trabzonspor Kulübü ve Aston Villa'nın beklentisi de 5,5 milyon avro seviyelerinde. Arada çok ciddi bir farklılık gözükmese de aslında 1,5 milyon avro da düşük bir rakam değil. Şöyle bir gelişme aslında söyleyebiliriz bununla ilgili. Pazartesi günü için oyuncunun menajeri İstanbul'a davet edildi. İstanbul'a gelecek ve İstanbul'da son detaylar görüşülecek. Bunu gecenin aslında flash haberi olarak da verebiliriz. Pazartesi günü için aslında Trezeguet'in menajeri İstanbul'a gelecek ve orada Trabzonspor Kulübü yetkilileriyle bir araya gelip transfere son şeklini koymaya çalışacak. Ama Trabzonspor Kulübü Aston Villa Kulübü'nden izin aldı. Çünkü oyuncunun sözleşmesi devam ettiği için izin aldı ve oyuncuyla görüşme müsaadesi istedi. Aston Villa Kulübü buna onay verdi. Önce kulüp yetkilileri, ardından teknik direktör Abdullah Avcı Trezeguet ile bir görüşme gerçekleştirdi. Ona gelecek seneki oyun planından, neler yapabileceğinden bahsetti ve şu anda süreç olumlu devam ediyor. Ama tabii Türkiye'de de oyuncunun ismi özellikle son dönemde birkaç farklı takımla da anılmaya başladı. Bakalım Trabzonspor Trezeguet konusunda daha önce başladığı görüşmelerde hangi seviyeye gelecek, bunu bekleyip göreceğiz. Nwakaeme'nin oynadığı sol kanatta çok ciddi bir katkı vermesi beklenen isim ama bu yine de Nwakaeme ile işlerin tamamen koptuğu anlamına da gelmemeli. Ondan hala Trabzonspor Kulübü bir cevap bekliyor.
Çok uzun sürmedi mi? Neden hala cevap vermedi?
Ya aslında durum şu, Anthony Nwakaeme ile sezonun devre arasında çok ciddi rakamlar konusunda ve 3 yıllık sözleşme süresi konusunda prensip anlaşmasına varmıştı Trabzonspor. Hatta Abdullah Avcı da açıkladı bunu. Aspor ekranlarında da söyledi. Bize imza atacağını söyledi ama devamında bazı karar değişiklikleri oldu diye. Sezon sonuna doğru da aslında başka farklı takımlardan da teklif bekliyordu. Çünkü istatistiksel olarak Nwakaeme'nin katkıları gerçekten tartışılmaz. 4 sezonda Trabzonspor'a inanılmaz katkılar sağladı. Ama buna rağmen bir türlü o istediği rakamsal teklifleri alamadı. Ne Türkiye içerisinde ne de yurt dışından. Bu da tabii oyuncuya ve oyuncu için de bir aslında hayal kırıklığıydı. Trabzonspor'da aradan geçen zaman içerisinde hem döviz kurundaki dalgalanmalar hem de yeni spor yasasının devreye girmesiyle birlikte bazı limitleri aşmamak adına bir fiyat düzenlemesi yaptı. Bu da oyuncu tarafından kabul edilmedi. Şimdi o kararı verecek ama dediğim gibi o karar bekliyor bir yandan Trabzon ama bir yandan da işte pazartesi gününe kadar belki daha erken de gelebilir. Pazartesi günü davet edildi ama daha erken de gelebilir tabii menajeri. Geldiğinde belki de o süreci bir anda transferini bitirip Trabzonspor Nwakaeme'yi bir anda da 4 yıllık Trabzonspor kariyerini sonlandırabilir. Onu da söyleyebiliriz aslında Aykut İnce.
Var mı yorumunuz?
Yani şimdi Marek Hamšík'in aldığı ücret teklif edilmiş galiba bildiğim kadarıyla.
Doğru.
1,5 milyon euro en üst sınır Trabzonspor'da.
Artı bonuslarla birlikte.
Şimdi tabii. Şimdi yani yine 2 milyon euroyu bulacak yani sezon içerisinde. İmza parası da vardır herhalde. Küçük de olsa bir imza parası. Tabii oyuncu için küçük bu arada. Şimdi 33 yaşında Nwakaeme. Yeni sezonda 34'üne giriyor. Yani 2 yıllık kontrat yaptığınız zaman siz aslında 4-5 milyon euroların altına giriyorsunuz. Kolay değil bu rakamlar. Kötü örnekler çok fazla çünkü bu yaş sonrasında. Ve şu da var. Şimdi Uğurcan Çakır'a şimdi geçtiğimiz sezon ben bir numaraya Trabzonspor'un şampiyonluğunda Uğurcan Çakır'ı yazıyorum. Kimisi 2'ye Nwakaeme yazar ya da bir başkasını yazar. Şimdi Uğurcan Çakır'ın dahi, kaptanın dahi bu kadar kazanmadığı bir yerde Nwakaeme'ye de daha fazlası zaten teklif edilemezdi bence. Trabzonspor kendi sınırlarını zorladı.
Emre, Trezeguet bir ara hatırla Galatasaray'ın da gündemine gelmişti.
Galatasaray'ın
Beşiktaş'a da yazıldı bu arada.
Beşiktaş'a da gelmişti.
Diagne'yi aldığı dönemde
Yazıldı Beşiktaş'a. Yani.
Beraber oyunu.
beraber olur mu olmaz mı? Hatta son ana kadar bir takım görüşmeler oldu ama o dönem Galatasaray bütün limitini Diagne'de kullandığı için o zaman 13 milyon euro bir finansal fair play limiti vardı. Hatta Diagne'nin transfer edilmesinin sebebi biraz oydu. 13'ü kullanalım. Çünkü o limiti devredemiyordunuz. Kasada para var ama limiti devredebilmek adına o parayı biraz yatırım amaçlı kullandı Galatasaray. Sonrası istediği gibi olmadı. Limit dolduğu için Trezeguet'e teklif yapılamadı. Hatta son birkaç gündür Galatasaray'ın Trezeguet ile ilgisi, Galatasaray'ın da hatta Trezeguet ile ilgisi olduğuna dair bir takım haberler çıkıyor ama ben bunu teyit ettiremedim açıkçası.
Evet.
Ya bir de şöyle bir durum var. Tabii ki menajeri İstanbul'a geleceği için buraya geldikten sonra farklı takımlarla da temasa geçebilir Aykut İnce. Yani Trabzonspor'dan istediğini alamazsa ki Trabzonspor'un zaten maaş üst limiti
Yunus Emre abi kesin bir dolaşır zaten.
Tabii.
yani kesin maaş üst limiti Trabzonspor'un 1.5 milyon avro. Bunu hiçbir oyuncu için aşmadı şu ana kadar. Aşmayı da düşünmüyor. Ama Trezeguet'de de şöyle bir durum var. Aston Villa'dan da kazandığı yıllık 2.2 milyon aslında. Bunu belki bonuslarla bir şekilde o rakama çıkabiliyor Trabzonspor. Maaş olarak net çıkmıyor ama bonuslar şeklinde çıkabiliyor.
Ama sözleşmesinin de son senesi galiba.
Sözleşmesini de.
Evet, o yüzden satmak istiyorlar.
Sözleşmenin son senesi galiba.
Kiralık vermiyorlar Emre. O yüzden satmak istiyorlar. Yani Aston Villa kiralık olayına yanaşmıyor, satmak istiyor.
Yani o yüzden belki maaş anlamında, ya özür dilerim böyle şey oldu.
Yo, böyle daha iyi.
Tabii yok sorun.
Sözünü keser gibi oldu. Yani mesela 3 senelik bir sözleşme aldığı takdirde o aradaki 500 bin euro belki çok önemli olmayabilir. Çünkü son senesinde olduğu için yaşı da ilerliyor Trezeguet'in.
Doğru.
O açıdan Trabzon açısından da olursa Galatasaray'da bir görüşme yaparsa eli biraz daha güçlü olabilir.
Doğru. Bunun dışında bir de Larsen var şu anda. Aslında Trabzonspor'un transferine en yakın olduğu isim olarak söyleyebiliriz. Udinese ile 30 Haziran tarihinde sözleşmesi sona erecek Larsen'in ve serbest statüye düşüyor Danimarkalı oyuncu. Onunla aslında Trabzonspor Kulübü görüştü. Belli şartlarda da birçok konuda mesafe kat etti. Hatta Cornelius da burada teknik direktör Abdullah Avcı ile görüştü. Ondan fikir alışverişi yaptı. Ama şöyle bir durum var Aykut İnce. Sadece bunu bekliyor Trabzonspor. Eğer Larsen'i sağ bek bölgesine Trabzonspor transfer ederse bu kez sol beke veya stoper bölgesine bir yerli oyuncu almak durumunda kalacak. Çünkü yerli mecburiyeti var ve bu sınırlamaya uyması gerekiyor Trabzonspor'un. Bu bir ciddi karar meselesi. Bir yandan da Alioski'nin ismi hala gündemde. Borna Barisic için hala bastırıyor Trabzonspor. Dolayısıyla bu biraz karar meselesi. Eğer bu karar verilirse tamam biz sağ beke Larsen'i alıyoruz. Çünkü Larsen sadece sağ bek değil aslında Danimarkalı oyuncu. Sol bek ve ihtiyaç duyulduğunda kanat bek olarak da oynayabilen bir oyuncu. Larsen'i sağ bek olarak alırsa bu kez sol beke Türk bir transfer veya sağ stopere bir Türk transfer yapmak durumu ortaya çıkacak. Burada da iş dönüp dolanıp Eren Elmalı'ya gidiyor bir şekilde.
Orada iş bitti mi? Eren Elmalı.
Fark var arada. Kasımpaşa Kulübü doğal olarak oyuncu milli takım seviyesine kadar yükselmiş bir yerli mecburiyeti de var. Bu yüzden talep edeceği en yüksek rakamları talep ediyor şu anda. 4,5 milyon avro kadar talep ediyor. Ama ismi şu anda benim bildiğim, muhabir arkadaşlarım da burada, onlar biliyorsa lütfen söylesin. Başka bir takımla da anılmıyor. Yani Trabzonspor'un teklif ettiği 2,5 milyon avronun üzerine bir teklif de almadı şu an itibariyle. Türkiye içerisinden almadı. Dolayısıyla şu an biraz rakamsal farklılıklar var ama ilerleyen süreçte belki bu teklife doğru Kasımpaşa biraz aşağı iner. Trabzonspor belki biraz yukarı gider. Aradaki fark kapanabilir ama hala temaslar devam ediyor.
Sağ stoper dedi. Yani yerli planlamada eğer ki hani Larsen'den bahsettik. İşte burada Alioski, Barisic sağ stoper olursa yine bir Kaan Ayhan gündemi mi olacak Trabzonspor'da acaba?
Zaten o
Çok ya pes etmiyorlar. Yani Sassuolo kulübü inanılmaz inatçı bir kulüp ve Trabzonspor
Evet biliyorum. Çok yakından <laughs> biliyorum ben de.
ya 5 milyon avroya kadar çıktı geçen sene, vermediler. Biz bu sene yine birkaç kez ismini telaffuz ettik. Yönetim kurulu yine gündeme geldiğini ama İtalyanların hala inadının, rakamsal inadının kırılmadığını söylediler. Dolayısıyla teknik direktör Abdullah Avcı hem Kaan Ayhan'ı hem de Mert Müldür'ü kadrosunda görmek ister ama şu an hangi takım bu iki ismi <laughs> kadrosunda görmek istemez ki? Zaten ikisi de çok çok değerli oyuncular ama işin maliyet boyutu yani karşılanabilecek rakamları aşıyor.
Abi.